Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibi gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Hemen her gün Trabzonspor videosu yapmaya çalışıyoruz. Bordo Mavili ekibin hak ettiği yerde olması için bizler de mücadele veriyoruz ve gündemde tutabilmesi adına Karadeniz devindeki gelişmeleri derleyip toparlayıp sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz dedikten hemen sonra şunu da ifade edeyim. Şiddetle tabii aboneliklerinize ihtiyacımız var. Dünyanın dört bir yanında çok sayıda Trabzonspor taraftarlar var. Videolarımızın milyonlarca Trabzonspor taraftarlarının önüne düşmesini istiyoruz. Bu doğrultuda yapması zor olmasa gerek. O sağ alt köşedeki tuşu tıklamanız yeterli olacaktır. Parmaklarınız beğeniye de değinirse oldukça mutlu olacağız. Evet, Trabzonspor taraftarlarının hedefi haline geldim. Bundan da ben de muzdaripim. Birçok isimler yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, ediyorsunuz diyorlar ve aslı astarı olmayan haberleri servis ediyorsunuz diyorlar. Bazen yönlendirme haberlerde yaptım, doğrudur. Fakat şunu da belirteyim ki arkadaşlar, Trabzonspor'un da gündemde kalabilmesi için tabii ki bizler gibi birçok kişinin de videolar yapması gerekiyor ki hani YouTube'da bu konuda meşgul etmesi gerekiyor. Karadeniz Devi bu sezon tek kulvarda mücadele ederken sınıfta kaldı ve bu demek oluyor ki gelecek yıllara da bu kadro yapısıyla beraber pek göz kırpamayacak gibi. Umut yok, Trabzonspor taraftarları da mutsuz. Haliyle transfer Trabzonspor'un kaçınılmazı haline geldi. Bizler de takip ediyoruz. Daha önce Başkan Ertuğrul Doğan'la yapmış olduğum bir sohbeti ki bunu her videomda hatırlatıyorum. Devre arası için iki futbolcuyla anlaştıklarını, işinin bittiğini ama bölgesel bazda ve isimsel anlamda konuşma yapmadı ve iki futbolcuyu da bitirme aşamasında olduklarından söz etmişti. Şu ana kadar da bitmiş olması gerekiyor. Bu demek oluyor ki Bordo Mavililerde devre arası hani gönderilecek olan, gitmesi gereken futbolcular var ya, bunların sayısı da bir hayli fazla. İşte o futbolcularla yolları ayrılacak ki bu cümleleri kurdu. Ama yoğun bir trafiği de olacak. Bunu da belirteyim. Yani ceketini al git kolay olmuyor ki Bordo Mavi ekibin sürekli yaptığı bir şey. Ve transfer yap, dünyanın parasını harca, ondan sonra giderken de kazandıracağı yerde para üstüne para ödeyerek gönderiyor. Hani bir taraftan ticari anlamda kazanırken diğer taraftan o gelen paralar da hiç olmuş oluyor. Bordo Mavilerin ligde tutunabilmesi, adına yakışır zirve yarışının içinde olabilmesi adına doğru kadrolu kurması, doğru mimari yapması ve isabet takviyeleri yapması kaçınılmazdır. Şimdi Abdullah Avcı açık açık ifade ediyor. Ben bu kadroyla şampiyonluğa oynayamam. Doğru. Bir maç kazan, bir maç kaybet, bir maç öyle, bir maç böyle. Bir yere kadar, bir yerden sonra da patlak verir. Yani Trabzonspor bırakın şampiyonluğu ilk üçe bile girmekte zorlanır ki ortada olan bir durum. Ve bana saldıran arkadaşlarım da hep <laughs> aynı isimler oluyor, dikkatimi çekti. Bu arkadaşlarımıza şunu söyleyeyim. O zaman transfer haberleri siz takip edin, sizler paylaşın arkadaşlar. Yani biz de video yapabilmek adına yurt dışı basınını, menajer dostlarımızla bu sportif çevremizi değerlendiriyoruz. Ama hepsi olacak anlamında taşımıyor. Evet doğru. İtalyanlar, İngilizler, Brezilyalılar ve dünyanın dört bir tarafındaki ülkelerde servis edilen bu işi yapan spor gazeteleri var. Bizler de onlardan alıyoruz. Ama biz onlardan alırken onlar da bizden alıyor. Bakın dünyanın dört bir yanındaki ülkeler transfer döneminde haber yaparlar ve o ondan bu ondan şu şundan alışveriş yaparlar. Biz de aynı şekilde ilerliyoruz. Ve dediğim gibi Abdullah Avcı net ifadeler kullanıyor. Ben bu kadroyla bir yere varamam. Yani beklentilerinizi yükseltmeyin. Bu kadro olduğu müddetçe biz şampiyonluktan bahsedemeyiz diye. Bahsedebilmesi adına da e, tabii ki kadro tadilatı şart oldu. E, devre arası yaklaşıyor artık. Tabii bu devre arasında sekiz on tane takviye yapacak değil. E, maksimum dört, bilemediğiniz beş takviye başarabilse yapmış olacak. Yerli yabancı birçok ismi gündemine aldım. Zeki Çelik'ten bahsetmiştim ki Trabzonspor'un işte şampiyonluktan bahsedebilmesi adına böyle sağ bekleri olması gerekiyor veya böyle futbolculara ihtiyacı var ki o Zeki Çelik de bu sezon pek fazla forma şansı bulamadı Roma'da. Güncel piyasa değeri sekiz milyon avro. Tabii böyle bir transfere Trabzonspor'un hayır diyeceğini düşünmüyorum. Bir yoklama çekildi. Sonucun ne olduğunu bilmiyorum. Stoperlere bakıyorsunuz, gel geç hattı olmuş, oyun kuramıyorlar. Bırakın uzun topla oyun kurmayı, öndeki arkadaşlarına pas atamıyorlar. Rakibi atıyorlar ve kalesinde golü görüyorlar. E bu doğrultuda Avcı da buraya nokta takviyeler istiyor. Benim işaret ettiğim futbolcular vardı. Biri Brezilya milli takımda da zaman zaman forma giyen Nino ki alabilirlerse harika bir iş yapmış olurlar. Diğeri de hemen onun yanına eski futbolcusu Vitor Hugo'yu koyacak. İkisi de dinamik futbolcu. Trabzonspor'un stoper hattına hayat verirler diye düşünüyorum. Ön libero, merkez orta saha ki Bakasetas'ın gidişiyle bir de on numara ihtiyacı olacak. Hoca hala Kanada bir futbolcu istiyor. Orsic geri gelecek ama ne kadar hazır geri gelecek? Bu doğrultuda hazır bir futbolcuyu isterken bir anda gündeme eski göz ağrısı Nwakaeme geldi. Trabzonspor'un idarecilerinden biri Nevzat Kaya, oyuncuyla diyaloğu oldukça iyi. Şimdi son dakika bilgisi olarak bunu vereceğim sizlere. Hani ön libero dedim, merkez orta saha dedim, santrafor dedim. Bugüne kadar çok konuştuk bunları. Bu sefer konuşmayalım. Benim düşüncelerim ortada. Al Elneny'yi, tecrübeli bir ön libero olsun size. Bakasetas takasına hazırlıklı olun demiştim. Redmond gelirse de şaşırmayalım. Çünkü o Redmond'a Beşiktaş ve Fenerbahçe kapılarını kapattı. Başka çaresi kalmadı ve bana kalırsa da iyi bir transfer olmuş olur. Yani Bordo Maviler yeni bir Bakasetas bulmaktansa ve beş altı yedi milyon avrolar ödemektense Bakasetas'ın gitmek istediği ülkede zaten İngiltere, gönderir onu, alır Redmond'u, rahat eder. Şimdi son dakika haberi, Trabzonspor Başkanı Nevzat Kaya'ya yetki verdi. Nevzat Kaya'nın da Nwakaeme'yle olan diyaloğunu bilmeyen yoktur. Al gel dedi. Yani başarabiliyorsan al gel dedi. Ve altı aylık bir süreç var. Bu altı aylık süreç içerisinde Oyuncunun da menajeriyle beraber Bordo Mavilerle Nevzat Kaya ile bir araya gelerek görüşmelerini tamamladığı, anlaştığı yönünde edindiğimiz bilgiler oldu. Fakat arada bir bonservis var. Bu altı aylık bonservis işini nasıl çözecek? Ve bu doğrultuda oyuncu son iki karşılaşmada takım kadrosuna da alınmıyor. Yani gideceği belli oldu gibi. Büyük bir olasılıkla Trabzonspor'da olacak. Başkan yetkiyi verdi. Nevzat Kaya ben bu işi çözerim dedi ve Nwakaeme ile bir araya zaten sık sık geliyor ve bu konuda neticeye ulaştığı yönünde edindiğimiz bilgiler var. Genel hatlarıyla beraber Trabzonspor'un arka tarafını şöyle hayal edin. Zeki Çelik, Nino, Vitor Hugo. Önüne de koydum Elneny. Önüne de güzel bir merkez orta saha. Daha önüne Redmond, Nsame ve sonuna da Nwakaeme'yi koyduktan sonra tadından yemeyeceğini ve bu kadrosuyla beraber Süper Lig'e meydan okuyacağını düşündüğümü ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.